Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ben P E S iki bin yirmi oynuyoruz. Yanında karşıma Enes var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. P E S oyuncu. Bunlar arkadaşlar cezalı.
Cezalı olsun bu sefer.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar ben bir tane açtım.
Arkadaşlar Enes bir top açıyor. Yüzde yüz siyah.
Bak bir de Ronaldo çıkıyor.
Hadi be Ronaldo topu.
De Bruyne, Ronaldo. İkisinden biri. Yavaş yavaş açılıyor.
Hadi.
De Bruyne, Ronaldo olamaz. De Bruyne. De Bruyne geldi.
De, Kevin De Bruyne geldi.
De doksan beşlik De Bruyne.
Şuradan açtı arkadaşlar. Sözleşmeyi dedim. Ben göstereyim size. Benim de var da ben açmak istemiyorum.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok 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 şu toptan açtı arkadaşlar. Hadi Enes gel. Maça gel.
Yok abi çıkmadı. Taktiği yapıyorum.
Hadi gel.
Tamam gidiyorum. Şimdi sana tek atmaya geldim. Tek atacağım.
Sü.
Evet. Ronaldo suyu. Suyusunu koydum sadece. Koşa. Koşa'ya girdim abi. Juventus. Evet. Arkadaşımız oldu.
Hadi Enes maça geçelim.
Bak Juventus. Suyu.
Arkadaşlar biz maça geçip hemen geliyoruz. Arkadaşlar geldik.
Aa, benim Altay ve Davis Davis.
Benim alta bak. Enes baksana be.
Benim benim Davis ve e, Altay'ım aşağı bakıyor.
Benim De Jong.
Benim aşağı bakıyor Davis ve Altay.
Ne yapayım?
Bir de hepsinin gol yiyormuş. Çık lan karı.
Altay yemez gol. Tamam.
Ha, aşağı bakıyor.
Oğlum ne yapayım? Benim Mısır'da şu... sağa bakıyor.
İşte. <laughs> Hangisi kötü? Sağ. Evet arkadaşlar.
Yok oğlum aşağı bakması daha kötü. Çok kötü oynar.
Şakasını, şakasını diyor tabii. <laughs>
Ve başladım.
Barcelona versus Juventus. Kime maçı ondan Batistuta. Bruno Fernandes. Messi.
Tamam ya, söylemeye gerek yok.
Tamam.
Herkes görüyor zaten.
Sakatlayabilir miyim? Bir de ölüyor burada. Her şeyi yapmak demeyi severim.
E, şunu şuraya alayım.
Hadi Altay on iki numarayla. Ben her şeyi söylüyorsam.
Biraz ses açayım. Hayır.
Aa,
Topu ha. <gasps> Oh.
ne?
Hadi koş. Saçıl. Koş.
Koş oğlum koş.
Ya hayır ya.
Xavi. Hadi. De Bruyne.
Hayır.
Abi koymadım.
Valla.
Koymadım. Vallahi koymadım. Bende vardı zaten.
Hmm.
Çok iyi pas.
Ya ben neden sakatlayamıyorum? Kayamıyorum. Sen paslaşıyor ne?
Oo.
Şimdi ağzını kırdım işte.
Bir de topa yaptı adam.
<laughs> Ya. Ya. Direkt yaşasın, yaşasın. Direkt, direkt öpmek istiyorum, yaşasın.
Hayır ya. Hayır ya Enes. Okutmuşsun kaleye ya.
Evet, okuttum. Ya.
Yemin ediyorum okutmuş ya.
Ben, ben.
Dakika bir, dakika bir direkt mi ya?
Abi, abi, abi. Abi, abi ben bugün şanslı çocuğum.
Belli. Hadi.
Ay ya, sakatladım Messi'yi.
Hocam öldüm. Hocam öldüm. Vallahi öldüm.
<laughs> Messi'yi sakatladım.
Ver sarı kartı.
E,
Ver. Ver. Messi mi sakatladı?
evet.
Hı, bakayım.
<laughs> Messi gitti, gitti.
Yok oğlum gitmez direkt Messi ya. O kadar değil. Evet.
Sarı kart mı gördüm? Yok, hiçbir şey görmemişim.
Çok kötü vurdu Bruno.
Uy, arka direğe çarptı.
Keşke Messi vursaydı ya. Ben direkt düz vurayım dedim bir tane. Belki altı ay aşağı baktığı için gol yer dedim. Aa, ben kötü vurdum ama.
He.
Luis Alberto aldım.
Neresi var?
Hadi.
Oha, boş yere vurdum.
Hadi.
Bak Nacho.
Ne yaptın Batista?
Senden, senden umudum var Nacho.
Hı, top nerede?
Xavi. Xavi.
Evet adam okulu. Sen sus tamam. Xavi, Xavi, Xavi değil onun adı.
Ha tamam, <laughs> unuttum ismini dünden beri.
Batista hadi. Lütfen topu sakla. Hadi.
Hayır. Seni var ya.
Hı?
Koş ol. Ya bari biz de senin topu almak için be Altay. Ne kadar da.
Yok oğlum Altay o topları niye tutsun? Zaten top out olacak. Out olmak daha iyi. Hadi gol olmasından yani. Alırım. Kaç Batista. Ama abi Nacho ama ya. Nacho vallahi bak. Yeter ya.
Nacho produr oğlum.
Nacho. Ooo. Hı? Hayır.
Ronaldo pas ver.
Ha! Ha!
Lan.
Hayır.
<laughs> O ses neydi ya? Hayır.
<laughs> İşte bu be.
Nasıl hile kapat. Nereye vurmam be.
E, sanki sokutmadık lan kaleyi. <laughs>
Oha. Deniz aşağı bakıyor zaten.
Hayır.
Öküz lan o, benim öküzüm o.
Enes daha demin bir ağlama sesi yaptı orada.
<laughs> Nasıl nasıl sesti ya? Valla.
Ya abi hayır.
<laughs> Ya kale okuttum mu?
Oğlum o top direkte var ya, dönse var ya acayip sinirlenirdim.
Direkt olsaydı.
Büyük ihtimalle direkten dönerdi biraz da yerden vursam. Bak ey maçta kırkıncı dakikada iki tane direkt mük.
<laughs> Bak, bak çok vuramadım bak senin yüzünden.
Oo.
En fazla on tane bastım, çok kötü oldu.
He? Hocam. He.
Ne uf. Hocam kafamı ayağına bak.
Hadi. Hocam foul var, penaltı.
Nacho Nacho Nacho.
Serbest vuruş.
Hocam nasıl be?
Hocam ben nasıl vurayım?
Hocam korner.
<laughs> Ben nasıl? Aha. Aynen.
<laughs>
Uf, mükemmel gol. Ben buradan vuramam ki. Pas veren.
Abi abi sen ona gol atsan ekstra PlayStation.
PlayStation yok ki bizde. Ne yapayım?
Alırım.
Açtı ortayı. Aa, Batistuta dokunsan gol.
Öldü lan.
Dokunsan gol Batistuta ya.
De orta böyle.
Oğlum maç güzel gidiyor he.
Ha direkt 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 direkt.
He. Baş gidiyor.
<laughs> yüz tane attık hepsi direkt.
Yok oğlum hiç gol olmadı. Ben merak ettim niye acaba? Hadi bakalım.
David Beckham. Ay David.
Hayır. İşte bu, işte bu, işte bu.
O da kırmızı kart.
Hiçbir şey yok. He.
<laughs> Bal.
Sen kime mal diyorsun lan?
Yeah, kurtarırım böyle.
Ha!
Hadi besle oğlum. Hadi besle. Hadi besle.
Hayır.
Uy çalım.
Ha?
İki çalım. Bak iki çalım olmadı.
Artık uyu ya.
Hocam ama kırmızı kart.
Uyu artık. Hayır ya.
Yeah, sarı kart. Ama ben daha kötü koyuyorum Messi'ni. Adam adam hafifçe koyuyor sarı kart.
Hadi at bakalım oradan. Tutan şu oyuncu tutan. Hadi be. Hadi.
Davis hayır. Kafayı görmüş bir de sarı kart.
Hadi. Hadi.
Ben aslında.
Uy.
Hayır.
Hocam. Hocam.
<laughs> Sarı kart.
Bu var ya.
Sarı kart.
Ah.
Beni demir ala. Kırmızı kart değil mi? <laughs> Sadece sarı kart.
Şu.
<laughs> Sadece sarı kart.
Yapma etmemesi, yapma etmemesi.
Messi.
Bakacağım, bakacağım ben.
Öldü.
Messi. Gider.
Tedavi görüyor. <laughs> Yaşasın.
Ya en iyi Messi vuruyor ya. Ne yaptım oğlum ya? Seçerken vurdum. <laughs> Kendisi vurdu ya. Seçerken yanlışlıkla vurdum ya.
Yaşasın. Yaşasın.
Abi,
<laughs> İyi ki sakatlamışım. Sadece sarı kart gördüm. <laughs> Hocam o da kırmızı kart.
abi atardım. Niye atamazdım da uzaktı orası.
Abi yaş. Anam.
Hadi.
Maç o adamdır olanım.
Oğlum ben artık kaymandan korkuyorum.
Tedavisi sona erdi.
Oh be. Messi neredesin koçum? Sen direkt atayım. Şşt.
Maça bak. Lan şerefsiz Ronaldo. Gidiyor işte gole.
Hadi. Messi neredesin?
Maç oğlum produr o.
Messi? Heh.
Hmm, Messi yok.
Ya dokun be. Messi burada oğlum. Arkanda.
Bak Nacho.
Hadi.
Bruno Fernandes mi? Messi mi? Bir de çok kötü vurmuş.
Hadi.
Aa şomaz maç.
Ah!
<laughs> Yaşasın. Ama abi zaten gol olmuyordu ki.
Oluyordu.
Gol olmuyordu.
Offside mi?
Evet.
Enes.
Gol olsaydı alıyordu. Şimdi bak gol oluyormuş.
Vur Ronaldo. Ay.
Be! Abi sen vurmuş.
<laughs> ben ben sana topa dokunayım, vurmuyor.
<laughs> Sen de pasaj bana ver, ben gol at.
Oğlum Enes altmış dördündeki bu arada uzatma penaltıları açtım.
Ay ya hay şerefsiz. O zaman ver gol at.
Sus lan.
Al gol at.
Ey hayır oğlum, adam gibi.
Hayır Çabiki.
Hadi. Allah razı olsun.
Çabi.
Hadi.
Geldim oğlum buraya.
Hadi.
Neyse orta atacak.
Hadi. Aa!
Ya kurtardı.
Nasıl yani ya?
Bir de aşağı bakıyor.
Hocam aşağı bakmıyor bence.
<laughs> Bakıyor.
Yukarı bakıyor.
Yemin ederim aşağı.
Yukarı bakıyor hocam bence.
Göstereyim sana aşağı.
Hocam yukarı bak. Oğlum şşt, omuz koyun, bir şey yapın.
<laughs> Hadi oğlum hadi.
Hayır. Hayır.
Messi.
Hayır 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 hayır. hayır. Kay bir şey yap.
Pike oğlum hayır pike olmaz.
Allah şükür. Bak hala kayıyor. Oğlum top benden hala niye kayıyor?
<laughs> Bilmiyorum.
Ya ayağım.
Beşlik.
Hadi.
Orta atacak.
Ya çekil.
Yaşasın, yemeyeceğim lan gol. Yemeyeceğim.
Ya.
Yes, sırtım.
Çek o şutu.
Bu çek.
Orta. Hadi be.
Abi yemeyeceğim lan.
Yiyeceksin oğlum golü.
Yemeyeceğim.
Yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Vur. Ya artık.
Yemeyeceğim.
Yeah.
Sağa sola atsa gol. Neden taktik verdim ki?
Yani. Hemen sağa sola atıyoruz, izleyin. Ve gol. Ya abi.
<laughs>
Ayağına mı? Aga sizin de oyuncular var ya.
Yaşasın. <laughs>
Yürekli gelmişler.
Oğlum.
Aha hadi. Hadi. Ne yaptım lan ben? Hadi.
Lan ne yaptın?
Vur.
<laughs> Hadi Melih.
O çıkar hocam. O çıkar, o çıkar, o çıkar.
Çıkmadı.
Ya hayır ya.
Oğlum ben o, bu oyunu artık prosu oldum.
Tabii tabii bak şimdi gol yiyorsun, izle.
Bak izliyoruz. Gol mü?
İzle.
Son dakika gol. Ay.
Yeah.
Çık lan takımdan. Lan çık. Dövüşüyoruz. Dövüşmeye çalışıyoruz. Çık lan. Ne yapacağız? Tamam ya.
Enes. <laughs> Hocam artık. Tamam tamam hadi sana açacağım. Bak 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 Enes gole bak. <laughs> İşte bu be ya. Messi.
Mal ilk önce oraya sonra oraya gidiyor mal ya.
Enes bana ver, direkt gol attırayım sana.
Tamam.
Ha? Bana ver.
Al.
Ver, versene.
Hadi koş.
Al. Attım.
Hayır kaleci.
<laughs> Gel bir video Enes, gel bir şey daha çekelim.
Kaleci down.
Hadi rövanş olsun, tamam mı?
Ee,
Tamam arkadaşlar, bir maç daha yapıyoruz. Geldik arkadaşlar.
yeah.
Enes bir sıfır yendim. Çok güzel, en sondaki Messi doksan artı da doksan artı birde. Diyordun ya sağ sol at falan diye.
Messi bok gibi.
Lan <laughs> arkadaşlar bebek geldi. O Enes değildi.
Kardeşimiz geldi.
<laughs>
Kardeşimiz geldi.
Hadi at Enes, hadi baştan başlıyoruz.
Başladık.
Oho, nereye attın lan?
Altay'a çıkacağım.
Enes bak abart oğlum, yiyeceksin şimdi gol.
Koş koş onun. <laughs>
Hocam hiçbir şey yapmadım. Boş kale ama.
Sarı kart.
Hocam boş kale altına çıkıyor ya.
Kırmızı kart, kırmızı kart, kırmızı kart. Yüzde yüz.
Ha, yukarısını açacak, yukarıya açacak, yukarıya açacak. Hayır ya.
<laughs> Hocam ama hocam ama.
Hadi be.
Şöyle de değil gibi
Hadi be. Hadi. Biraz daha havadan vursam goldü bu arada.
Böyle uçuyordu belki. Uçsaydı gol.
Ne yaptım oğlum ben?
Nacho!
Altay.
Ben telefona yine öldü.
Puh.
Ay!
Uy.
<laughs> otuz, o kırk metre, kırk beş metre.
Uy. Abicim girse var ya.
Rekor geçildi.
Ne yaptım oğlum ben? Hadi koş. Hadi. Çok güzel pas. Ya abi bir dokunmasa olmayacak değil mi ya? Bir topa dokunmasa.
<laughs> Başta da çektim.
Hayır.
Abi ben başta da çekmeyi öğrendim.
Aferin. O Rashford'u tutamayız ki biz.
Ve Nacho gibi.
Ramos kay.
Oha!
Hayır.
Deniz!
Hayır.
Vur! Ya çok atmadım ama ya. Sadece kırmızı kadar bile atmadım. Sarıya kadar attım.
Ha, kalenin yakından sarıya kadar niye atıyorsun oğlum? Kafayı mı yedin?
Yok uzaktan da on beş metre.
Aha.
Ya hala on beş metre.
Gel buraya Enes. O, o oyuncuya pas attın. Aa bittim ben. Hayda. Kay Pique. Oh!
Lan! Lan şerefsiz!
Oh. <laughs> Ne diyorsun lan?
Goldü!
<laughs> Ön şey seni bana yaptın. Çok iyi paslaşmalar.
Nacho geldi.
Selamun aleyküm. Pique? Pique gol atacaktı lan.
Pike de ayağı Pike.
Pique gol atacaktı oğlum ilk defa. Bir geri çeksen bir vursan var ya. yirmi dakika lan. Bence ben yeneceğim yine. Pique. Pique. Pique bastır. Hadi be.
Piu.
Allah. Uy.
Direkte kaleden kaleye atabilirdim.
Ben attım değil mi? Bak şuraya atacağım. Şuradan bizim oyuncu tutacak. İzle.
Tuttu mu?
Tutmadı.
Tuttu mu? Oha.
Bu arada var ya. Hadi be Ramos.
Ramos zaten sakatlamaya dönmüş.
Hop. Bir vursam Nacho abi.
Abi abi kayıyordum.
Şu Nacho'yu ben bir sileceğim ama artık ya.
Geldi Xabi.
Abi!
Uy, pantere bak lan, panter. Hocam ama ya.
Ya! Bu arada görüyor musun? O plase vurdum ben. Plase vurdum orada.
Bir dakika. Ses diyeceğim.
Plase oğlum o.
Plis ama çok kötü bu.
Ne yapayım? Altay var kalede.
Yüzde yüz gol olmuyor.
Altay var kalede. Yüzde yüz golüm olmuyor. Oğlum oluyor lan. Aldım. Tamam hadi.
Oha.
Hadi.
Hocam sarı kart.
Bir çalım. Tamam o gider artık. Tamam boşuz. Şöyle zaten yakalayamaz. Çok güzel.
Nacho olsa yakalamış.
Ya!
Abi abi Nacho olsa yakalamıştı Nacho.
Rahat.
Abi bir de Nacho gümüş top.
Yetti yetti artık Altay. Yeme ye artık.
Sakat.
Yeme dedim yanlışlıkla ya.
Sakatlama beni.
Hop.
Sonra oğlum.
Kafa dokun. O dokunuş ne öyle?
Hayır.
Ya Altay.
Yine kurtardı.
Ama yüzde yüz gol pozisyonu bak. Bak. Bak izle bir.
Dur.
Bak pas. Tam pas usta. Döndü. Vurdu. Abi baksana adamın refleksi çok güzel ya.
Aynı ben.
Hı hı. yirmi tane gol yiyen kişi konuşuyor.
Yok be.
Saçsız. Gelişine. Hı?
Melih hadi Melih.
Ya Melih değil o. Koyacağım şimdi sana.
Kim?
Boş ver sen söyleme. Sen söyleme, sen bir şey bilmiyorsun, söyleme. Uzaklardan.
Yine kurtardı, yine kurtardı, yine kurtardı.
Abi ama Altay ayıp ediyorsun ya.
Bak bir dakikada gol atsan hile.
Attım. Aha hadi vur gelişine. Gol!
Ya hile ya hile falan. Hep böyle oluyor.
Enes top sana <laughs> top sana dokundu.
Hep böyle oluyor.
İzle bak. Ben bak ben vurmadım. Ya.
La yanlışlıkla yanlışlıkla.
Çok iyi bir vuruş.
Ya nasıl bak bak hep böyle bak. Bir dakika yine sıfır
Bak izleyeceğim önemli anlarda onu.
hile. Hile.
Bak arkadaşlar izleyin. Direkt yok o çıkmadı direkt. Davidson değil. Pique değil. Pique değil.
Ya kaç dakika?
otuz Bruno değil. Batista değil. Batista değil. Şimdi gelecek. Bekle. Bak aynen saçız bak. Top bende. Vuruyorum. Top senin kafana çarpıyor. Oyuncu dokunuyor.
Ya şerefsiz. Aa, ben nasıl sayıldı bana ne?
Bak. Bak ben vuruyorum. Bak izle. Yavaş yap. Yavaş bak. Vurdum. Senin kafana çarptı gol oldu. Onun altı ay tutarmış.
Şerefsiz.
Şerefsizim artık var ya, sen şerefsiz.
Kim mi şerefsiz bu?
Ha? <laughs> Ama abi top ne bileyim ben.
Lan benim kafam kocaman olduğu için ben tutarmış bu kafa.
Abi hayır. Ay, ay, dakika bir gol, gol, gol bir olmaz. İlk yarıda.
Bak. Bak en fazla sakatlarım sonra ağlarsın eve gidersin.
Gel bakalım. Hop.
Bak sakat değil mi lan?
<laughs> Ne oldu Enes? Ne oldu?
Bak sakat değil mi çok?
Hı hı. Ne oldu? Ha? Hadi be. Oradan atar. Kay. Hayır.
Lan ne oluyor bu?
Hadi çok iyi bir pozisyon. Bat.
Açar.
Öldüm. Hocam bana foul.
Büyük bir pazar.
Ya hocam avantajı bırakmışsın. Attım pası işi. Muslera çalımlar başladık oğlum güzel. Şunu atacak. Vurmayı mı düşünüyorsun orada ya?
Lan Kevin De Bruyne doksan dokuz vuruyor. Lan Kevin De Bruyne doksan dokuz vuruyor.
Aynen kardeşim attım bak. At. Çok kötü vurdu.
Abi Kevin De Bruyne doksan dokuz vuruyor, seksen yedilik. Beynim durdu.
Hayır.
Çok atmadım ama ya.
Oğlum pas versene. Atamazsın zaten.
Atarım belki ölü yaprak gol.
<laughs> Öyle, öyle yapamaz ya. Bu arada var ya bak çok iyi bir vuruş.
Bak. Aldım o topu.
Penaltı. Muslera'ya faul var. Penaltı değil. Penaltı. Oğlum şakasını diyorum zaten.
Sarı.
Muslera niye kayıyor Muslera'yla? Muslera niye kayıyor bir insan? Niye kayar?
Yine sakatlamak için.
Sakatlayabildim mi? Hayır. Bak oğlum hala kayıyor.
Cafu gitti abi Cafu. Abi Cafu öldü.
Hala kayıyor ya.
Abi Cafu'ya bak, öldü Cafu.
Bakayım. Cafu nerede? Bakayım bir. Yo bak burada.
Cafu ya. <laughs> Öldü o.
Yo. Çok kötü pas. Hiçbir şey yok.
Hocam kırmızı kart.
Yes, kırmızı kartın başlatma ya. Bu arada yine bir sıfır yeneceğim.
Lan neden?
<laughs> Çünkü atamayacak. <laughs>
Abi oradan bir denemeler.
Hı hı. Güzel paslaşmalar yapıyorsunuz. Oo.
Ya of ya.
Sonra şöyle bir çalın. Hayır. Tamam.
Ay.
Muslera'ya ben atacağım, izle.
Evet.
Gol!
Ya abi çok kötü bir hata yaptım ya. Ne yapayım?
Messi.
Yeter lan.
<laughs> Hayır.
Yeter.
Ay bak gole bak gole. Çok kötü hata.
Bele, beleş beleş.
Evet beleş. Beleş beleş beleş. Bir tane sözcü var ama telif yeriz. Sakatlarım.
Ya kayma kayma.
Batista Batistuta öldü. Batistuta öldü. Batistuta öldü. Kaç derim bilmiyorum. Ya penaltı açık olmuşsun.
Açık değil ki, ben açmadım.
Ben açtın ya dedim.
Mm-mm. Sen açtın bu sefer de.
on dakika önce. Ha?
Yok oğlum, o maç biti, o, o maçta açtım. Bu maç ikinci maçı.
Dıt. Dıt.
Ya!
<laughs> Dıt.
Ya!
<laughs>
Aa, çıldırmak üzereyim. Bu maçta penaltı açık değil. Senin lütfen açman lazım penaltıları.
Üf.
Sen penaltı...
Seninki gel.
Aha bak fake. Çok güzel hadi. Abi Nacho, Nacho!
Ben aldım. Maçı çok hızlıdır. Oğlum ondan kimse hızını yetişemez.
Aldım aldım aldım. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Ama alabilir.
Messi. Son dakikalar. En sevdiğimiz anlar.
Ben atarsanız döverim herkesi.
En sevdiğimiz anlar. Hadi. Vurduk. Aa! Ya hayır ya.
<laughs> Evet.
Ya yapma bunu bana ya. Ya yapma bunu bana ya.
Evet.
Ya hayır Nacho yeter. Bırak artık topu. Hadi. doksan doksan üç.
Uzaklaştık. Uzaklaştık.
Ya hayır.
Evet uzaklaştık.
Hayır.
Evet. Çık. Çık. Bitti maç bitti.
Ya hayır.
Beraberlik. <laughs> Ya. Arkadaşlar görüşürüz.
Dur bir.
<laughs> Direkt. Direkt attık.
Aa, boş kale neredeyse direkt ya.
<laughs> Yine başlık çıktı.
Allah'ım üçüncü direğim.
<laughs>
Hayır ikinci direğim pardon. Senin üç, toplam üç.
Yaşasın.
<sighs> Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Bye.